Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ben de bilmiyorum. Bir dakika diyebilirim. Şimdi benim Kuzey teyzem geldi. Kuzenim uyuyor hala. Ben de okuldan geldim. Ödevim yok. Şimdi sizlerle birlikte dışarı çıkmadı. Aklımıza melem diyelim. İlk önce bu çilekliği sürelim. Şimdi bunu sürelim. Ya. Şeker gibi. Şimdi bunu sürelim. Böyle bir tane kırmızı bir tane yüzüğüm var. Tam da ellerimizi nemlendirelim ve burada bekleyelim. En sevdiğim paketimi getirdim. Böyle. Açıkmış ben. Evet. Bunları bana büyük kuzenim hediye etti. Çok tatlı bunlar. Çok tatlılar. Şimdi bir tane daha bir şey yapalım. Kırmızı defter yaptım.
Bunu ben yapmak için ilk önce zımba düştüm. Ama da hep birbirine yapıştı. Bunu yapmak için yarım saat uğraştım. Bakın. Yatak odası, tuvalet, buzdolabı, oyuncak dolabı, bahçe ve telefon yaptım. Yazı yazdım. Resim yaptım. Ne yazısı? Burada da mağaza gibi bir şey. Burada da not yazmak için. Güzel olmamış mı? Ben bunu atmıyorum. Ne zaman yaptım? 2024'te yaptım. Bu kapı için de sonra aklıma geldi. Şimdi bu fısfısımı sıkalım. Güzel kokuyor. Siz kervan tavşan biliyor musunuz? Ben biliyorum. Kuyruğu onlara kadar. Üçler var. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 de var. <laughs> Aa, doğru, bir tane boş kalmış. Keşke yapsam. Ne? Şöyle de. Şöyle kitap ayıcık durdum. Ondan sonra ne gösterebilirim? Bu an arkadaşım da var. Ben de çok sevmiştim. Aldım.
Stickerlar falan. Bir de resim. Ve size okuyacağım. Ben çok mutluyum çünkü teyzemle geldim birlikte yürüyordu. Sonra kuzenim Miraç Sugil'e gittik. Orada 4 gün kaldık. Çok eğlendik. Gideceğimiz gün akşamı annemle anneannem ladesi girdiler. Anneannem geri bırakırken annem anneanneme çanta verirken annem lades demeyi unuttu. Cuma günü annem bir şey verirken annem lades diyecek, çok heyecanlı. En sevdiğim şarkılar Mis gibi Uyku Yok, Cennetten Çiçek, Yat Kalk Dua Et, Yaz işte devam edeyim. Bunu ben çizdim. Bunu değil tabii. Bunu ben çok zorlanarak. <coughs> Burada da böyle. Sayfa yırtacağım. Burayı ben yırtayım. Yat kalk dua et, sen bana yat kalk. Bir yüzüm var. Yat kalk dua et, sen bana yat kalk. Sen bana yat. Ah, size mutfağımı göstereceğim. Oh. İlk önce o bitti. Beyaz lastik, jimnastik. Geldik, bittik, geldik, gittik, son dersi, matematik. Bundan başlayalım. Bunda daha çok şey var çünkü. Şöyle. Üst dolaptan başlayalım.
Şu altta var. Şu üstlerde yok. Yani içinde bir şey yok. Bana bakalım böyle geldi. Ben bunu daha dün hazırladım. Unutmuşum ve hazırladım. Siz toplama biliyor musunuz? Ben de biliyorum ama bir sınav grubunda. Yani bunu yazı taşırsanız. Mesela 6 ile 3'ü toplayın. Hemen hesaplıyoruz, değil mi? Burada varsa ama bakıyorsunuz cevap altında yazıyor. 9. Yok, çıkarma da var, çarpma da var, bölme de var bu arada. Bunu yani beklemiyordum hiç. Yani ana ben bunu açıyormuşum. Bunda ne var? Ana unutmuşum. Mışmış. Ha. Kalem. Hemen. Bunu üstümü ve tekiydi, üstümü değiştirdim. Pazıl gibi bir şey çıktı yine koy. Şimdi yapmak istiyoruz.
Neyse sana emanet. Anneni üzmesine izin verme, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Bu ağır. Ben <coughs> biliyorum. Hesap makinesi falan değil, ses kaydı. Ben çok seviyorum. Ses çıkıyordu ama çıkmıyor. Ama bir kere çıktı. Başkası çıkmadı. Size vermek çok isterdim ama veremedim. Seviyorum. Can. Oh, burası boş demiştim. Evet, şimdi buradan aldım. 100. 100.
Bir de banyonun içi. Dolabın içinde var. Ne acaba? Koy koy. Bakın. Parmak kaykayı. Alta geçtiğimizde bir tane akıllı saat çıktı. Da hediye paketleri. Ben saat şimdi taksam olur mu acaba? Ya. Çok tatlı. Diye geçelim. Bunda daha çok var. Şurada. Şimdi ne? Bakın bir tane yapalım. Yayılır. Burada da bir tane var. Ben göstereyim. Bu da kuramiye. Hepsi aynı değil tabii ki. Var. Böyle. Hepsinden beşer sayfa var. Böyle farklı farklı. Burada da unicorn var. Burada da farklı farklı. Burada da dosya gibi bir şey bu da oldu.
Bakın. Ve bir tane not kağıdı var. Arkasında sticker. Tatlı bu değil mi? Arkasında yok onun. Bakın böyle marmelade. Arkasında sticker. Grammy. Yine Kuromi. <clears throat> Unicorn arkasında yok. Unicorn. Kuromi. Bunun adını bilmiyorum. Ben bunu çok seviyorum. Bazılarını ben yırtıyorum ya da kuzenim verir. Bunların bazılarını hep kuzenim verdi. Bazıları derken hepsini. Kuzenim hediye vermeyi bana çok sever. Ben de ona vermeyi severim. Şöyle koyalım. Buraya fırını açtığımızda bir köpek, bir bu adı neyse de çikolata adam karşı. Şimdi artık Toyboks açalım değil mi? Bu ne? Tam üstüme uygun bir şey çıktı. Ne? Kesin öbüründen de yeşil çıkacak. Öyle hissediyorum. Ay. Ha, çıkmadı. Hayır. Ay. O şey çanta çıktı. Ay alt. Oh. Bu ne? Bunda ana çantamız var. İçi de dolu. Okul için ayna. Süslü olan için. Tablet. Tarak. Kalem. Tabletin kalem. Bir de böyle çok tatlış küpelerim var. Benim arkadaşım verdiği bileklik.
Dün de arkadaşımın yine verdiği oyuncak. Ah bak burada horozumuz vardı, unutmuşum. Oh my god, bunda ne var? Ha. Burada benim kolyem var. Burada bilekliklerim var. Tamam. Şunu da çıkartacağım ya. Çalışmıyor zaten. Oh, oh. Düşüyordu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.